Vatanı için, bayrağı için bu aziz millet uğruna toprağa düşmüş tüm şehitlerimizi rahmetle yad ediyorum. Bayram kardeşliktir, bayram dayanışmadır, bayram helalleşmedir. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın söylediği gibi bu kısacık hayatı gönülleri fethederek geçirmek hepimizin asli ideali olmalıdır.
Biz büyük bir davanın içindeyiz. Verdiğimiz mücadele de, çizgimiz de, duruşumuz da değişmez. Büyük davalar büyük adamlarla yürür. Büyük davalar fedakar ruhlu, erdemli insanların omuzlarında kemale ulaşır. AK Parti mensupları her şeyden önce bir hizmet insanıdır. İnsanlık görevini bilir ve bu doğrultuda hizmet eder. AK Parti siyaseti her şeyden önce bir terbiye ve ruh siyasetidir. Milletin içinde milletin bir ferdi olduğunu asla unutmadan siyaseti bir ahlak zemininde yürütmek vardır.
AK Parti bugün dünyanın en örgütlü, en disiplinli siyasi organizasyonudur. Öylesine örgütlü, öylesine disiplinli, öylesine vefalı bir örgüttür ve bir teşkilattır ki AK Parti on beş Temmuz gecesi bütün hesapları alt üst eden milli direnişin motor gücüdür. Biliyorsunuz iki bin on altı yılında bir takım konjonktürel olaylar sebebiyle Türk turizmi bir darboğaza girdi. Ciddi manada turizm gelirlerimizde düşüşler yaşandı. Ama bunların hepsi konjonktürel, yani geçici, yapısal değil. Çok şükür turizm altyapımız gerek yatırımlarımızla, gerek fiziki altyapımızla, gerek beşeri altyapımızla fevkalade güçlü, dirençli. iki bin on altıda yaşanan bütün olumsuzluklara rağmen on beş Temmuz melanetine rağmen Türkiye bugün dünyanın altıncı büyük turizm ülkesidir. Avrupa'nın da bütün bunlara rağmen dördüncü büyük turizm destinasyonudur. Bu Türkiye'nin sadece turizm alanında değil, ben o alandaki hizmetlerden mesul olduğum için oradan örnek veriyorum. Yoksa bütün alanlarda, ulaşımda, sağlıkta, eğitimde, emniyette, adalette, tarımda, hayvancılıkta, ormancılıkta, her alanda Türkiye son on beş yılda bütün engellemelere rağmen ikiye, üçe, dörde, beşe katlanıyor. Daha da iyi olacak. Türkiye'nin her yerinde, Urfa'da da, Diyarbakır'da da, Van'da da, Ağrı'da da, Edirne'de de, Kırıkkale'de de, aklımıza gelen her yerde Allah'ın izniyle her alanda dünyanın en iyisini yapmak için geceli gündüzlü çalışmaya devam edeceğiz, devam ediyoruz. Bakın biraz önce turizmden örnek verdim. Dünyanın altıncı büyük turizm ülkesiyiz. Avrupa'nın dördüncü büyük turizm ülkesiyiz. Ama neyle? Bugüne kadar daha çok deniz, kum, güneş. Sadece kıyı turizmiyle. Halbuki bizim sadece denizimiz, kumumuz, güneşimiz değil. Aynı zamanda sağlık turizminde, aynı zamanda kongre turizminde, aynı zamanda macera turizminde, spor turizminde, dağ turizminde, kayak turizminde, aklınıza gelebilecek gastronomide, aklınıza gelebilecek bütün turizm alanlarında dünyanın en önemli potansiyellerinden biri bu memlekette. Bu, burası binlerce yıllık kültürel birikime sahip bir açık hava müzesi. Doğudan batıya, kuzeyden güneye bir açık hava müzesi. Bütün bu imkanlarımızı da bu alanda da seferber ettiğimizde, ki ediyoruz, İnşallah çok yakında turizmde dünyada ilk üçe gireceğiz. Bazı alanlarda ilk bire gireceğiz inşallah.
Kardeştir, ayrılmaz hep tırnaktan. Kullu muslimin
Sarılmadan sadece tokalaşarak hızlı bir şekilde bakın çok.
Bak bu cihana, Türkiye'm halin başka. Kardeşim gelme oyuna, bölünme.